Evet arkadaşlar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Cebirsel ifadelere bam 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 devam ediyoruz. Sırayla hallediyoruz hocam. Adım adım hallediyoruz. Şimdi özdeşliklerdeyiz. Size şöyle güzelce bir özdeşlikleri anlatacağım. Bu özdeşlikleri bilirsen cebirsel ifade pırt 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 bitti. Bitti cebirsel ifade. Beni çok dikkatli dinliyorsun. Güzel alıştırma niteliğinde sorular hazırladım. Bunlar üzerinden güzelce sana özdeşliği anlatacağım. Peşinden de pekiştirme soruları gelecek. Olayı halledeceğiz. Hazırsak hemen güzelce başlamak istiyorum. Dikkatini veriyorsun. Hazırsak başlayalım. İlk soru gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Güzelce sorular üzerinden sana özdeşlikleri anlatacağım. Ama önce şuraya yazdığım 3 tane özdeşliği şöyle kısaca bir bahsetmek istiyorum. Topu topu 3 tane özdeşliğimiz var. 2 tanesi zaten birbirinin neredeyse aynı. Oradan kopya al. Şimdi birincisi x artı y'nin kare açılımı. Buradaki x ve y birer cebirsel ifade, sayıyı da temsil edebilir. Örnek yazacağım. Biz şöyle yapıyoruz hocam. Birincinin karesi, bu her zaman birinci, bu her zaman ikinci. Birincinin karesini alıp başa yazıyoruz. X kare. İkinci arkadaşın karesini alıp sona yazıyoruz. Y kare. Eğer ortadaki işlemim artıysa artı artıyı koyuyoruz. Ortaya ise bu ikisinin çarpımının iki katını alıyorsun. Ne yapıyorsun? İkisinin çarpımının iki katı. X çarpı Y iki katı 2xy hocam. Bitti. Peki hocam eksi olursa ne oluyor? X eksi y'nin kare açılımı. İki sayının farkının ve toplamının karesi diyoruz biz bunlara. X eksi y'nin karesinin açılımını hallediyorum. Birincinin karesi başa. Bak bununla aynı. İkincinin karesi sona. Bak bu da aynı. Eğer çıkartma işlemi ise bir eksi bir artı koyuyorsun. Ortaya da aynısı hocam. İkisinin çarpımının iki katı. 2xy. Bu kadar. Aradaki tek fark ahanda buradaki eksi. Başka da hiçbir şey yok. Bu iki sayının toplamının ve farkının karesi diye geçer. Geldik iki kare farkına, yani bu arkadaşa. Şu arkadaş var ya. İki sayının kareleri verildiyse örnekte vereceğim. X kare eksi y kare dediğinde bu arkadaşı bir eksili bir artılı açıyoruz. Yani x artı y çarpı x eksi y diyorsun hocam. Bak geriye dağıttığımda sana geri aynı sayıyı verecek. X ile x'in çarpımı x kare. X ile y'nin çarpımı eksi xy. Eksiye dikkat ediyorsun.
Y ile x'in çarpımı artı xy. Bununla bunun çarpımı da eksi y kare. Bak bunlar gitti. X kare eksi y kare geldi. Gene benim elimde aynı şey var. Bir eksilisi bir artılısı şeklinde açılıyor. Peki hocam bunlar öyle açılmıyor mu? Sayının karesini aldığımızda kendisiyle çarpabiliyorduk. Evet. Bu da nadiren de olsa bize lazım olacak. Bunu da gösteriyorum. X artı y'nin karesini biz çocuklar x artı y çarpı x artı y şeklinde yazabiliyoruz. X eksi y'nin karesini de x eksi y çarpı x eksi y şeklinde yazabiliyoruz. Bunlar da bize bazen sadeleştirmede lazım olacak. Bir ifadenin özdeşlik olabilmesi için eşitliğin iki tarafının da aynı olması gerekiyor. O yüzden burası burayla aynı. Açtığında bunu tek tek, böyle tek tek dağıttığında sana aynısını vermek zorunda. Şimdi 2x artı 2a artı 1 eşittir 10 demiş. Bu bir denklemdir arkadaşım. Bu bir özdeşlik değildir. Diğer tarafta da aynı şeyler bulunacak. Burada 3x eksi 1, burada x artı 2 olmaz. Aynısı olacak. Bu da bir denklem. Burada bu 3'ü dağıttığım zaman 3a artı 6 geliyor. Bak burası da 3a artı 6. Bak benim cevabım bu işte. Bu özdeşlik. Hocam bu niye değil? Bu da çok benziyor. Ama burada 5'i dağıttığında 5x artı 5 gelir hocam. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Özdeşlik neymiş? Eşitliğin her iki tarafında tıpatıp aynı olmasıymış. Tıpatıp aynı olacak. Sonuçların aynı olmasından bahsetmiyorum. Bilinmeyenler, sayılar, işlemler her şey aynı olacak hocam. Diyorum ve alıştırmalarıma devam ediyorum. İfadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hocam burada x artı 2'nin kare açılımını, yani iki sayının toplamının karesini vermiş. Birincinin karesi başa artı artı ikincinin karesi sona 4. İkisinin çarpımının iki katı ortaya 2 çarpı x 2x 2 katı 4x. İşte bu benim özdeşliğimin diğer versiyonu. Yani benim cevabım x kare artı 4x artı 4, yani Bursa hocam. Biz sadece farklı bir versiyonunu yazıyoruz çocuklar. Bir sonuç, bir x değeri bulmuyoruz. Gözünüzü seveyim, dikkat edin. Devam ediyorum. Demiş ki yukarıda verilenlere göre taralı alanı veren cebirsel ifade. Tamam. Şimdi hocam şu arkadaşımız 4 çarpı 4'ten 16. Burada sıkıntı yok. Ay sildim, 16 gözükmüyor.
Diğer arkadaşımız yani büyük karenin alanı 5A çarpı 5A'dan 25A kare. 5 ile 5'in çarpımı 25, A ile A'nın çarpımı A kare. Tamam. Bana taralı alanı soruyorsa ben 5A kareden, pardon 25A kareden 16'yı mı çıkartacağım? Evet. Bak. Eğer sana ikili bir özdeşlik verdiyse, yani burada 25A kare 1, 16 ayrı. İki terim var. Ve bunlar kare şeklinde yazılmışsa, bunu yakaladıysan iki kare farkıdır o. Yani aha bu arkadaş. Zaten kare gördüğünde aklına bu gelecek. Şimdi bu arkadaşı hoş dikdörtgende de aklına gelecek de bu arkadaş yani 25A kare 5A'nın karesi zaten 5A ile 5A'yı çarparak bulduk. Neyin karesi diye soracaksın. 5A. 16 neyin karesi? 4'ün. 4 kere 4 16 demiştik. O zaman ben bu ifadeyi 5A eksi 4 çarpı 5A artı 4 şeklinde açıyorum. İki kare farkı unutmuyorsun. Bir eksili bir artılı açılıyor. Yani benim cevabım aha bu arkadaş. Bak kandırmak için de bunu bir güzel vermiş, bunu bir güzel vermiş, bunu bir güzel vermiş. Aman diyeyim düşmüyorsun. Dedim ve bir sonraki soruma geçtim. İfadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hocam aha bu arkadaşı şöyle aşağıya aldım. 16a kare eksi 36. Az önce ne dedim ben? İki terimli ise ve kareler varsa kesinlikle iki kare farkı düşünüyorsun ve sen neyin karesisin diye soruyorsun. 16a kare 4a'nın karesi, 36 da 6'nın karesi, 4a eksi 6 çarpı 4a artı 6 şeklinde yazılır bu. Cevabımı işaretliyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. İfadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben bu arkadaşı açacağım. Yani 3x eksi 4'ün yani iki sayının farkının karesi. Bak iki kare farkı başka, iki sayının farkının karesi başka. Dikkat et. Ne yapıyorduk? Birincinin karesini başa yazıyorduk. 3x'in karesi 9x kare. Burada 3'ün karesini almıyorsun, alacaksın. İfadenin tamamının karesini alıyoruz. Bir eksi bir artı yazıyordum. İkincinin karesini sona yapıştırıyordum 16. Ortaya ise ikisinin çarpımının iki katını yazıyordum. 3 kere 4 12, 2 katı 24x oluyor hocam. Yani cevabım Bursa. Bir sonraki soruma geçtim. Yukarıda verilen eşitlikte A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi Ax eksi 4'ün karesini 25x kare eksi bx artı c şeklinde açmış. Bir dakika. Biz birincinin karesini başa yazmıyor muyduk? Bu arkadaş 25x kare 5x'in karesi değil mi? O zaman a buradan ne olacak? 5 olacak. A cepte. Biz ikincinin karesini sona yazmıyor muyduk? Evet. 4'ün karesi 16. O zaman bu arkadaşımız da ne olacak? 16. C eşittir 16. Bunu da buldum. Ortaya ise birinci ile ikincinin çarpımının iki katını yazıyorduk. Şimdi birincisi 5. A. İkincisi 4. 5 kere 4 20. İki katı 40 olacak. Yani buradaki B değerim de 40. Yalnız burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Burada eksi ise bir eksi bir artı açılıyor. Tutup da sana burada artı koyarsa buraya, burada B'nin eksi 40 olduğunu anlaman lazım. Yani işaretler çok önemli her zamanki gibi. Burada B'yi de 40 bulduk. Üçünün toplamını soruyor. 40, 45, 16 daha 55, 61 mi yapar hocam? Evet, 61 cevabımız Ceyhan ve bir sonraki soruma geçtim. X kare eksi y kare 72 demiş. Tamam. X kare eksi y kare 72 ise aslında şu da 72. X eksi y çarpı x artı y de 72. Doğru mu? Doğru. X artı y 72 ve x çarpı y x artı y 72 ise bana x artı y'yi vermiş. Ben burada x artı y yerine 6 mı yazacağım hocam? Evet. O zaman ne ile 6'yı çarparsan 72 yapar? 12'yi. Yani x eksi y kaç olacak? 12. Bu kadar. Bitti. 30 saniye ya. Hemen bir sonraki soruma geçtim. X artı y'yi 15 vermiş. X çarpı y'yi 44 vermiş. Benden x kare artı y kare istiyor. Şimdi benim bu x artı y'den x kare ile y kareyi bir oluşturmam lazım. Yani karesini almam lazım. X artı y'nin yani iki sayının toplamının kare açılımını yazıyorum. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi y kare. Başa ve sona bunları yerleştirdim. İkisinin çarpımının iki katında ortaya yapıştırıyor muyduk? Evet. Ben buraya 2xy'yi de yapıştırdım. Şimdi bu arkadaşım neye eşitti normalde? 15'in karesine eşitti. Eşitliğin bir tarafının karesini alıyorsan diğerini de alacaksın. Yani buranın sonucu 225 arkadaşım. Bu cepte. Peki bana başka ne vermiş? X çarpı y'yi 44 vermiş. Hocam x çarpı y 44 ise şu 2 çarpı xy 88 olmaz mı?
O zaman x kare artı y kare eşittir. Bu 88'i karşıya postalarsam 225 eksi 88'den kaç çıkar? 15'ten 8 çıktı 7, 11'den 8 çıktı 3, 1. 137 olur cevabım. Ceyhan işaretler, hiç arkama bakmam bile. Bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki yukarıda kenar uzunluğu 3A olan karenin içinden kenar uzunlukları 3B ve 4B olan iki kare çıkarılıyor. Geriye kalan taralı bölgenin alanını veren ifade hangisidir demiş. Şimdi hocam biz büyük alandan küçük alanları çıkartacağız. Önce büyük alanı buluyorum. 3A'nın karesi eşittir 9A kare. Şu arkadaşınki 4B'nin karesi 4B kare. Şu arkadaşınki de 3B'nin karesi yani 9B kare. Ben 9A kareden 4 burada, 9 da burada. Toplamda 13, bir dakika, 4'ün karesi 16. Ay az daha yanlış yapıyordum. 16 ile 9'un toplamından 25B kareyi çıkartacağım. Yani aslında benim işlemim 9A kare, hop çektim, eksi 16, 9 daha 25B kare. Şunu düzelteceğim, güzel gözükmedi. Şöyle 16 yaptım. Şimdi bu arkadaş şıklarda yok. Yalnız burada kareler var bak. İki terim gördüysen ve kareler varsa ne yapıyordun? İki kare farkını aklına getiriyordun. 9A kare neyin karesi? 3A'nın karesi. 3A'yı yazdım. Peki 25 neyin karesi? 5'in. Bu arkadaş da 5B. O zaman 3A eksi 5B çarpı 3A artı 5B yazacaksın arkadaşım. Bir eksili bir artılıyı yapıştırıyorsun. Şıklarda da aha da burada yakaladım. Bu arada çarpma işleminde sayılar yer değiştirebilir hocam. Burada artı burada eksi deme sakın. Çarpma işleminde sayılar yer değiştirebiliyor. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki ifadesi bir tam kare belirttiğine göre A kaçtır diyor. Şimdi hocam 16x kare artı 24x artı A demiş. Şimdi tam kare belirtiyorsa şu arkadaş neyin karesi diye sorarım. Sen neyin karesisin ya? 4x'in karesiyim ben abicim. 4x'i yazdım. Şimdi biz ortaya ikisinin çarpımının iki katını yazıyorduk. O zaman sorarım size. 4x ile bir şeyi çarptın. Bir de iki katını aldın ve 24x çıktı. Şimdi x'ler zaten aynı, onları görme bile. 2 kere 4 8. 8 ile neyi çarparsan 24 yapar? 3'ü. O zaman bu arkadaş da 3'ün karesi yani 9 diyeceğim arkadaşım. Ki bu ifade 4x artı 3'ün kare açılımıdır dedim. Ve neredeymiş? 9 buradaymış, işaretledim ve bir sonraki soruya geçtim.
Demiş ki x eksi y eşittir 9. 30 saniyede hallediyoruz bak. X çarpı y eşittir 52. Benden x kare artı y kareyi istiyor. Hemen şu arkadaşın karesini alıyorsun. Yoksa nereden bulacaksın x kare ile y kareyi? X eksi y'nin kare açılımı ki 9'un karesine eşit olacak. X kare birinciyi başa, eksi artıyı koydum ikincinin karesini sona. İkisinin çarpımının iki katını ortaya yapıştırıyorsun. 2xy eşittir 81. Şimdi bana x y'yi vermiş. X çarpı y 52 ise iki tanesi 104 yapar. Bu eksi 104'ü karşı tarafa postalıyorsun. Ne kaldı burada? X kare artı y kare. Zaten bana onu soruyordu. O zaman 81 artı 104'ten benim cevabım 185 mi çıkar? Aynen. Cevabım Denizli. Tertemiz bırakıp diğer soruyu atladım. Yukarıdaki şekildeki birdeki kare kesilerek taralı bölgeler şekildeki birleştirerek dikdörtgen yapılıyor. Tamam. Tamam, sıkıntı yok hocam. Dikdörtgen alanı veren özdeşlik demiş. Şimdi hocam biz büyük kareden, yani bir kenarı x olan kareden bir kenarı y olan kare çıkarttık. O zaman ben bu arkadaşa x kare eksi y kare diyemez miyim? Ki bu kalan alanda bana burayı vermeyecek mi? Tamam. O zaman bu arkadaşım x eksi y çarpı x artı y şeklinde yazılabiliyordu. Bir eksili bir artılı açıyordum. Yani benim cevabım Adana oluyor arkadaşım. Direkt bu arkadaşın alanını bulmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Bir sonraki videoda bu arkadaşlarla ilgili pekiştirme ve çarpanlara ayırma soruları çözeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol ders çalışıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.